Merhabalar AKD Kids öğrencileri. Bugün nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Arkadaş Hikaye kitabını okuyacağız. Başlayalım mı? Reyhan ve Kaan, Dilek teyzenin çocuklarıdır. Reyhan, Deniz'in arkadaşıdır. Kaan henüz çok küçük ama o da sayılır Deniz'in arkadaşı. Mert Deniz'in yuva arkadaşıdır. Çok güzel resimler çizer, kimi zaman onları Deniz'e armağan eder. Deniz, Ali ve Yaprağı her zaman çocuk parkında görür. Birlikte salıncağa biner, kaydıraktan kayar ve kum havuzunda oyun oynarlar. Komşuları Elif teyzenin kızı Zeynep de Deniz'in arkadaşıdır. Zeynep'in sesi çok güzeldir. Ablası gitar çalarken o da çok güzel şarkılar söyler. Deniz de çoğu zaman onlara katılır. Ahmet amcanın ikizleri Süleyman ve Mertcan'la birlikte parkta bisikletlerine biner ve yarış yaparlar. Deniz arkadaşlarını çok sever. Onlarla çok güzel zamanlar geçirir. Ama en güzel ve en eğlenceli zaman Deniz'in yaş günü gelince kocaman pastayı hep birlikte neşe içinde paylaştıklarında geçer.